Hayırlı işler. Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Sağ ol abicim senin.
Maşallah. Bademler gelmiş. Öyle mi ustam?
Aynen öyle abi.
Hayırlı işler. Hayırlı işler olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Maşallah. Pazar hareketli. Esnaflar yoğun bir şekilde hazırlık yapıyor. Biz biraz bayram arifesi olunca erken geldik galiba. Vatandaşlar yok. Aleykümselam abi. Kolay gelsin, hayırlı işler. Hayırlı işler abi. Geçmiş bayramımız kutlu olsun.
Çek başkanım, çek, korkuda çocuk var.
<laughs> Maşallah.
Bedava oldu.
<laughs> Bedava mı?
Mallar düştü. İmamoğlu düştü, mallar da düştü.
<laughs> Hayırlı işler. Geliyor mu? Hayırlı işler.
Onlar beni şaşırtıyor abi. Veliden korkarım, Mehmet'ten korkmam da Veli'den korkarım.
Abi kork, abi, abi burada korkulacak adam.
İnşallah.
Veliden korkmayan var abi.
Kolay gelsin. Maşallah. Kolay gelsin dayı.
Ne diyor ya? Yakın hayırdır, sabah erken gitti.
Ne yapalım abi, şöyle erken geldik.
İyi. Hoş geldin, sefa geldin.
Bayağı erken gelmişiz, kimse yok.